Değerli Kongre T V izleyicileri, bugün camiamızın duayenlerinden hepimizin hocası Sayın Profesör Doktor Yücel Tangün ile birlikteyiz. Hocamla bu konuşmayı yaptığım için gerçekten büyük bir mutluluk duyuyorum. Biz bugün hocamızla Türk Hematoloji tarihini, Türk Hematoloji Derneği'nin düzenlediği kongreleri, günümüzü konuşmak istiyoruz. Sayın Hocam, bildiğiniz gibi Türk Hematoloji Derneği ülkemizin ilk kurulan tıp derneklerinden biri. Büyük bir bilgi birikimimiz var. kırk beş yıllık geçmişimizde büyük bir emek, emeğiniz var. Bize derneğimizin tarihçesi açısından kısa bir değerlendirme yapar mısınız?
Tabii memnuniyetle. Önce güzel Türkçe, daha çok Türkçe'ye değinmek isterim. Duayenlerinden dediniz benim için. E, duayen Türkçedeki karşılığı dekan. Almanca'da dekan, Fransızca'da duayen. Bir kurumda, bir yerde bir tek duayen olur. Belki e, geçmişe bakarsanız başkanlar gibi birçok duayen olabilir. E, ama kısa bir süre önce e, Atilla Paşa'yı kaybettik. Onunla ilgili çıkan bütün ölüm ilanlarında e, hematolojinin duayenlerinden deniyor. Aslında bir fakültede iki tane dekan olmadığı gibi bir dernekte de iki tane duayen olmaz. En deneyimli, en yaşlı olana duayen deniyor. Bu Latince decanus sözcüğünden geliyor ki ukalalığıma kusura bakmayın.
Estağfurullah, estağfurullah. Çok şey öğreniyoruz sizden hocam.
De, decanus onların şefi demek. Yani on kişinin şefi. Ona Latince decanus demiş. Oradan geliyor. Bu ukalalıktan sonra şimdi Türk Hematoloji Derneği'nin tarihçesine kısaca bakalım. Kuruluş yılımız bin dokuz yüz altmış yedi. Ama çok daha önceleri ellili yıllardan itibaren Türk kan bilimcileri Türkiye'de çalışmakla kalmıyorlar, yurt dışına da kendilerini tanıtıyorlar. Bu isimleri tekrarlamakta yarar var. Profesör Muzaffer Aksoy, Profesör Şeref İnceman ve Profesör Orhan Ulutin.
Profesör Frank'ın eğitiminden geçmişler, öğrencilerinden. Alman okulunun etkisinde yetişmişler. Araştırmaya önem veriyorlar. Muayenehaneleri yok. Yani Tangün yasasının doğru olduğunu kanıtlayan tarihi bir örnek. Hiçbirinin muayenehanesi yok. Doçent olmak için, profesör olmak için işte şu yayını yapmalı diye Çin'de, Hindistan'da yayın yapan arkadaşlarımız için söylüyorum. Bu hocalarımız bir beklenti olmadan yayın yapıyorlar. Yani içlerinde böyle bir şevk var. E, fakat Orhan Ulutin Hoca'nın bir başka özelliği daha var. Girişimci. E, dernek kurmayı seviyor, kongre yapmayı seviyor. Sonraki yıllarda gördük. Yani demek istiyorum ki Orhan, rahmetli geçen yıl yitirdiğimiz Orhan Ulutin Hoca olmasaydı bu dernek bin dokuz yüz altmış yedide kurulmazdı. Daha sonraki yıllarda kurulurdu. Çünkü Aksoy olsun, İnceman olsun, bunlar biraz içeri kapanık, yalnız araştırma yapmak isteyen, Orhan Ulutin Hoca da araştırmacıydı ama ayrıca ona ben atılımcı, girişimci diyorum. Gayet iyi hatırlıyorum. Ben Şeref İnceman'ın çömezi iken bir gün laboratuvara Orhan Hoca geldi ve dedi dernek kurmak istiyoruz. İşte kurucu üyeler şunlar. Siz de zaten kurucu üye olacaksınız ama sizi başkan yapalım dedi Şeref Bey'e. Yani benim önümde geçti. Bu Şeref Bey'in ilk ve son başkanlığı oldu. Kısa bir süre, birkaç yıllık. Yani espri niyetine söylüyorum, yanlış anlamayın. Orhan Hoca yirmi yedi ya da yirmi sekiz yıl başkan kaldı, hakkı olarak. Dernek ne yaptı? Dernek bizleri bir araya getirdi. Ben derneğin yirmi nolu üyesiyim. Kurucu üyelerden sonra derneğin ilk kongresinde bir Aralık ayında bin dokuz yüz altmış yedide İstanbul'da, orada benim yaşıtlarımla birlikte ben de üye oldum.
Her yıl, bazı yıllar yılda iki kez ulusal kongre yapılıyordu. Böylece birbirimizi tanıdık. Ankaralı hocaları tanıdık. Ankara nasıl?
Camia küçüktü değil mi hocam? Camia küçüktü bayağı.
Çok küçüktü, çok küçüktü. Yani iki kişinin ellerinin parmağı kadar insandık. Fakat o sıralar büyük bir çalışma hevesi vardı. Şimdi de var muhakkak ama çalışma hevesi dışında bir de tartışma, ciddi bir tartışma ortamı vardı. Yani birbirimizi kırmadan alabildiğine eleştirebilirdik.
Sosyal yaşantıya etki etmeden.
Katiyen, katiyen. Şimdi izliyorum da bu çeşitli konulardaki bildiri oturumlarını. Fazla tartışma olmuyor. Tartışma ol, olsa da e, yumuşak oluyor, yumuşak oluyor. Bizler birbirimizi yerdik. Ben çok genç olmama rağmen Orhan Hoca'yı bazen terletirdim. Orhan Hoca ile Şeref Hoca birbirlerine atışırlardı. Ama bu bilimsel açıdan, bilimsel açıdan. Yani öyle bir düzey vardı. Bu gelişirken bir yandan da Orhan Hoca'nın kongre sevmesinin, kongre fil olmasının bir sonucu olarak e, uluslararası kongreler yapılmaya başlandı. Bunlar çok önemlidir. Siz başlangıçta sayısını söylediniz. Ee, ve Türk hematologları uluslararası derneklerin yönetim kurullarına girdiler. Bunların tümünde e, Orhan Hoca'nın girişkenliği rol oynar. E, bu şekilde bugünlere geldik. Yani ilk çekirdek, e, ilk atılan tohum e, çok canlı, sağlıklı bir tohumdu. Bugüne kadar büyüyerek geldi ve sizlere emaneti teslim ettik.
Teşekkür ediyoruz. Gerçekten ee, çok onurlu bir geçmişi ve hocaların katkılarıyla, büyüklerimizin katkılarıyla ayrıntılı bir şekilde açıkladınız. kırk beşinci yılımız ve otuz sekizinci kongremizi yapıyoruz. Hı hı. Ulusal kongremizi yapıyoruz. Geçmiş kongrelerle günümüzde yaptığımız kongreler arasında bilimsel ve sosyal açıdan ne gibi benzerlikler ve farklılıklar var hocam? Hı hı.
Şimdi biz yani yurt dışındaki kongreleri aratmayacak düzeyde kongreler yapıyoruz. Eskiden öyle değildi. Bir kere sayımız az olsa da bu denli katılım görülmezdi. İlaç firmalarının, endüstri, ilaç endüstrisinin desteği çok cılızdı. Bunları belki çok sayıda yeni ilacın ortaya çıkması, belki de sizlerin atılımcı davranışları, onlarla olan ilişkileriniz sayesinde bu duruma geldik. Çok güzel kongreler oluyor. Galiba senin bir lafındı. Birkaç yıl önce bana hemato, Ulusal Hematolojik Ulusal Hematoloji Kongreleri bir festival yahut şölen, şölen demiştin. Bu şölen devam ediyor. Öğrendiğime göre bu yıl hem katılan fazla, hem bildiriyle katılan fazla, hem de endüstrinin katkısı fazla. Demek gençler olduğu yerde bırakmıyorlar işi ve daha başarılı bir şekilde sürdürüyorlar.
Bizim kan bilimine bakış açımız olarak değerlendirdiğimizde derneğimizin kuruluş felsefesinde kan bilimine multidisipliner yaklaşım var. Sadece klinik çalışanların değil, aynı zamanda temel bilimlerin de katkısı var. Bir yandan da bu büyümeyi, gerek bilimsel gerekse sosyal büyümeyi buna bağlayabilir miyiz hocam?
Tabii çok doğru, çok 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 haklısınız. Bütün dünyadaki hematoloji dernekleri yalnız klinikçilerin üyeliğinden ibaret değildir. Ee, klinikçiler tek başına olsalar birçok çalışmayı bugünün koşullarında yapamazlar. Bugün biz e, temel bilimlere muhtacız. İmmünolojiye muhtacız, moleküler tıbba, genetiğe muhtacız. Onların aramızda olması bizlerin başarısını arttırıyor. Bu bakımdan da bu e, bazı çok az sayıda arkadaşımız bu heterojenlikten hoşlanmıyor. Yani o izlenimi alıyorum ama doğrusu bu. Doğrusu bu. E, multidisipliner yaklaşım olmalı.
Bugün yan, klinik tek başına ne yapacak? Hı? Kanı sayacak. Onu da artık e, kan bilimciler kendileri yapmıyor. Hepsini e, cihazlar, aygıtlar yapıyor. En mükemmel şekilde yapıyor. E, biz kendimiz e, pipetle bir benmaride koagülasyon testi yaparken bugün koagülometreler bunu çok da doğru yapıyor. Bizim zamanımızda M C V'nin doğru hesaplanması olanaksızdı. Çünkü eritrositi doğru sayamıyorduk. Ama hematoloji yalnız rutin değil. Yani rutin lazım ama ilerlemek için derine gitmek lazım. Araştırma yapmak lazım. Belirli bir konuya odaklanmak lazım. Ki şimdi bunun yapıldığını görüyorum. Ee, ama daha da iyi olabilir. Yani umarım önümüzdeki yıllarda eksikliklerimizi gideririz. Çünkü bakıyorum ko- kooperatif, yani eşgüdümlü birçok merkezin birlikte çalışması eskisine nazaran önemli ölçüde gelişti ama Batı'ya göre yetersiz. Yani bildirilere baktığınız zaman herkes ayrı ayrı kendi dosyalarını tarayarak Hodgkin hastalığı üzerine bir bildiri yapıyor. Halbuki bir araya gelinse, İ M C usulü eşgüdümlü çalışılsa çok daha başarılı oluruz. oluruz. Bu yönden ben bizleri hala Batı'dan biraz geri görüyorum. Eşgüdümlü çalışamadığımız için. Ama sanırım bu alt komiteleri sizin yönetim kurulu tarafından yönetilen, denetlenen alt komiteler bunu da başaracaktır.
Evet hocam, bu seneki kongremizde ilk kez sizin anlattığınız tarzda bir Türk Kanbilim Ağı projesini e, katılımcılarımıza, üyelerimize e, duyurmak istiyoruz. Yeni başladığımız bir iş, elbette eksikler olacaktır. O konudaki de sunum sonrasında düşüncelerinizi almak isteriz.
Memnuniyetle, memnuniyetle.
Hocam son olarak gerek katılımcılarımıza, gerekse derneğimizin üyelerine eklemek istediğiniz bir şey var mı efendim?
Şimdi eski cumhurbaşkanlarımızdan Evren daha çok çalışın derdi. Ama çalışın demekle olmuyor, olmuyor. Sistemin kurulması lazım. Ee, Az çalıştığımız bir kesim. Yani bir batıdaki kadar, yani istisnalar var tabii ama genel bir ortalamaya baktığımız zaman e, batıdaki kadar çalışmıyoruz. E, olanaksızlıklar var denebilir ama olanaksızlıklarla da mücadeleyle onlar yenilebilir, başarıya ulaşabilir. E, biraz daha fazla çalışmamız gerek diyorum. Bir de multidisipliner yaklaşımı asla unutmamalıyız. Teşekkür ederim. Bana bu fırsatı verdiniz.
Ben teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Onur duyduk sizinle konuştuğumuza.
Rica ederim.
Derneğimizin daha önceki başkanlarından Sayın Profesör Doktor Yücel Tangün'le bir arada olduk. Hocam tekrar yönetim kurulumuz adına teşekkür ediyorum efendim.
Rica ederim.